Çok güzel ya.
Bize zaten gelince inince dediler Türkiye'den siz öğretmeniz deyince bize şey yaptılar.
Türkiye'den misiniz diye.
Böyle geçti.
Ben diyorum ya, bizim için bunlar şimdi bizim yaşadıklarımız bizim için hayaldi. Dedem rahmetli söylerdi. Çekenler, gidenler çekti, kalanlar çektik. Biz yüz yıl çektik. yüz yıl, tam yüz yıl çektik. Biz devlet nedir? Devlet için ölmek nedir? Biz çok iyi biliriz.
Ay.
Siz zannetmeyin ki bu bayrak sadece Türkiye'nin bayrağı. Bir de o bayrak sadece Türklerin bayrağıdır. O bayrak dünyadaki Müslümanların bayrağıdır.
Ya.
Zannetmeyin ki Türkiye bugünkü sınırları içinde ibarettir. O Türkiye çok daha büyüktür. O Türkiye için ölecek çok insan vardır.
Ya.
Ay.
Ay, aynen öyle.
Bilesiniz. Bunu bilin ki böyledir. Vallahi billahi böyledir. Bu sözleri kalpten söylüyorum.
İşte sizin dualarınız ayakta tutacak bizi inşallah.
Olacaktır ama bu sefer Türkiye'miz çok güçlü olacaktır.
İnşallah.
Siz farkında değilsiniz çünkü o Türkiye'nin içinde yaşadığınız için bazı şeylerin farkında değilsiniz.
İnşallah. İşte görüyoruz artık şimdi Türklere ne kadar sahip çıkıldığını.
Ola ki bugün
Türkler Müslümanlara sahip çıkıyor.
Evet.
İşte.
Ben Türk değilim ha. Ben bir Müslümanım.
Evet.
Balkanlarda bir Müslüman, sadece bir Türkiye sevdalısıyım.
Evet.
Evet.
Ama o Türkiye için ölürüm.
Ama Allah korusun sizlere bir şey olursa, burada bir şey çıkarsa hepinizin Türkiye'de birer evi var. Birer kapısı var.
Biz onu bildiğimiz için Türkiye
Evet.
Birer kapımız var.
sevdalısıyız.
Evet.
Süpersin.
Sağ olun hocam.